Ekonomist Dergisi'nden Levent Gökmen ben. İki sorum olacak. Birinci sorum şu. Kurumların iş yapamama sebeplerini 24 yıllık gazeteciyim gözlemlediğim kadarıyla bir takım yönetimlerle çekişmeleri olarak görüyorum. Siz bu konuda nasıl bir strateji izleyeceksiniz? Yani bazen bakanlığa yakın olunuyor, bazen uzak olunuyor. Bir bakmışsınız ilişkiler çok değişmiş. O nedenle
Bir kere öncelikle bizim siyasi yaklaşımların dışında olmamız lazım. Biz bir meslek birliğiyiz. Biz bir meslek birliğiyiz ve hiçbir siyasi duruşumuz olmaması gerekiyor. Biz her türlü bakanla, cumhurbaşkanıyla, belediye başkanıyla görüşmek zorundayız. Çünkü bizim işimiz eninde sonunda belediyelerle, bakanlıklarla, ayrıca bir değil birçok bakanlıkla kesişmek zorunda. Dolayısıyla bunların hepsiyle görüşmek, konuşmak ve gerekli fikir alışverişini yapmak durumundayız. Kimseyle de kavga ederek hiçbir sonuca varamayız. Edenlerin de ne olduğunu görüyoruz.